Arkadaşlar biliyorsunuz ki diğer videomda ablama ne aldığımı söylemiştim. Şimdi de koyacaklarımı göstereceğim. Bunu kesinlikle ve kesinlikle koyacağım zaten. Bunu söylemiştim. Bunu da koyacağım. Bunu da koyacağım. Bunların ikisinde kararsızdım ama bunların ikisini de koyacağım. Böyle yapacağım. Şimdi gelin hazırlayalım. Evet. Bu eşyalarım da bunlar. İnşallah sığdırabilirim. Dönüp dönüp duruyor. İlk önce bunu koyacağım. Çünkü en büyük aralarından bu. Ben koyup geliyorum. Koydum arkadaşlar. Şimdi bunu koyuyorum. Çünkü en büyük diğer aralarından bu. Şimdi arkadaşlar o ben içecekliği de koydum. Şöyle göstereyim. Onu da koyacağım dediğim şey çıkmış. Silinmiş. Kusura bakmayın. Şimdi bunu koyacağım. Sığdırabilirsem, nasıl sığdıracaksam. Sığdı galiba. Bakayım bir dakika. <gasps> Yere düştü. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar içine bir şey olmuş mu diye bakacağım şimdi. Şükür bir şey olmamış. Bir şey olsaydı kötü olurdu ya. Veremezdim. Şimdi bunu da kapatıp doğru düzgün koyup geliyorum. Arkadaşlar şunu yana yatırdım. Şunu da üstüne koydum. Son bir yıldızlı tokaları koyup geliyorum. Bunu da koydum arkadaşlar. Sizce ablam bu hediyeyi beğenir mi? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Siz olsanız beğenir miydiniz? Bunu da söylemeyi unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.